En küfrü düzende, en şirki düzende, Mevla'nın her, her türlü kötülüğün işlenmiş olduğu, Allah namına hiçbir şeyin olmadığı, Allah demenin bile yasak, yasak olduğu bir dönemde geldi ve ümmeti öyle bir yetiştirdi ki işte eshab-ı, eshab gibi zatlar yetiştirdi, sahabe gibi zatlar yetiştirdi. Suretimiz benzedi, Rabbim siretimizi de benzetsin. Bedenimiz benzetti, benzedi, Rabbim ruhumuzu da benzetsin. Dış görünüşümüz benzi, benziyor, Allah halkımız benziyor, Rabbim hulukumuzu, ahlakımızı da ona benzetsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e en yakın evliyadan olmasını, ki öyledir, evliyadan olmasını nasip eylesin. Onun yolunda nice evliyaların yetişmesini nasip eylesin. Her birimizi ashab-ı kiram gibi, ashab-ı kiram gibi dine sahip çıkanlardan eylesin. Resulullah burada, duaların kabul olduğu yerdeyiz. Secdeye gidelim, dakikalarca yalvaralım, yakaralım, Ya Rabbi ne olursun bize de nebzeten bunu ver. Az da olsa ver. Biz de onlar gibi olalım. Onların yolunda olalım. Kur'an yüceltti, Resulullah yüceltti. Bizi de yine Kur'an ve Resulullah yüceltecek. Kur'an ve Resulullah'ın yolundan gitmek bizi yüceltecek. Fatih annene arkaya da bak, annen geride kalmasın.
Hayır baba, namaz Sallallahu aleyhi ve sellem kabri şerifi ile evin arası. İki rekat kim namaz kılarsa burada cennet o kişiye vacip olur diye hadislerde geçiyor. Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah. Hepinize tek tek isim isim dua ettim. Rabbim kabul eylesin inşallah. Rabbim geçmiş günahlarımızı affeylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatlerine nail eylesin. Onun nuruyla sizleri nurlandırsın inşallah. Kur'an'ın nuru, nuruyla sizleri nurlandırsın. İslam'ın nuruyla sizleri nurlandırsın. Ayaklarınızı sabit kılsın. Kur'an'dan, İslam'dan sizleri ve bizleri ayırmasın inşallah. Dost doğru yola hepimizi hidayet eylesin inşallah. Hidayetinden bizleri ayırmasın inşallah. Evlatlarımızı hayırlı eylesin. Feraset versin bizlere, şuur, akıl, fikir, hakikatları versin inşallah. Hakiki iman nasip eylesin. Rabbim her işimizi hayra tebdil eylesin.